Selam selam selam. Merhaba merhaba merhaba. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Özgürce A S M R'ye hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Yeni bir isim saymacaya hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Şimdi videoma başlamadan önce Özgürce A S M R'ye abone olursanız, bildirimleri açarsanız, bir de tüm videolarımızı beğenirseniz çok memnun olurum değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Ve şimdi evet isim saymacaya başlıyorum. Evet Alperen, evet Alperen, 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 hoş geldin Alperen, Alperen hoş geldin Özgürce A S M R'ye hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Alperen. Günaydın, günaydın Alperen, günaydın, günaydın Alperen, günaydın, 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 günaydın Alperen. İyi sabahlar, iyi sabahlar Alperen, iyi sabahlar Alperen, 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 iyi sabahlar Alperen, iyi akşamlar, iyi akşamlar Alperen, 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 iyi akşamlar Alperen, iyi geceler, iyi geceler Alperen, iyi geceler, iyi geceler Alperen. Allah rahatlık versin, Allah rahatlık versin Alperen. İyi uykular, iyi uykular Alperen. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, isim saymacaya devam ediyorum. Alperen, Alperen, Alperen. Selam, selam, selam. Merhaba, merhaba, merhaba. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Alperen. Hoş geldin Alperen. Alperen, Alperen, Alperen. Hoş geldin Alperen. Alperen, Alperen, Alperen. Hoş geldin Alperen. Alperen, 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 Alperen. Hoş geldin Alperen. Özgürce A S M R'ye hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin Alperen. Alperen, Alperen, Alperen. Hoş geldin Alperen. İyi sabahlar, iyi sabahlar Alperen. İyi sabahlar Alperen. Alperen, Alperen, Alperen. İyi sabahlar Alperen. İyi akşamlar, iyi akşamlar Alperen. Alperen, Alperen, Alperen. İyi akşamlar Alperen. İyi geceler, iyi geceler Alperen. İyi Geceler, iyi geceler Alperen. Allah rahatlık versin, Allah rahatlık versin Alperen. İyi uykular, iyi uykular Alperen. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, şimdi Alperen için özel olarak, evet Alperen için, evet Alperen için özel olarak isim saymaca yapıyorum değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Sizler de isteklerinizi, yorumlarınızı yazın. Ben de okuyup ve sizin isteklerinizi elimden geldikçe hepinizin isteklerini yapmaya çalışayım değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Ve Alperen kardeşimiz istek istedi benden isim saymaca, ben de onun için özel olarak bir isim saymaca yapmaya çalışıyorum değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Ve sizler de isteklerinizi, yorumlarınızı yazın. Ben bütün takipçilerimin isteklerini okuyup ve elimden geldikçe tüm isteklerinizi yapmaya çalışıyorum değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Onun için hiç çekinmeden isteklerinizi, yorumlarınızı yazın. Ben de elimden geldikçe bütün isteklerinizi yapmaya çalışayım ve YouTube YouTube kanalımda, evet YouTube kanalımda paylaşayım değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Ve şimdi son kez bu Alperen için isim saymacayı yapıp ve bu videomu bitireceğim değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Selam selam selam, merhaba merhaba merhaba, hoş geldin, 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 hoş geldin Alperen, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Alperen, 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 hoş geldin Alperen, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Alperen, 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 hoş geldin Alperen, Özgürce A S M R'ye hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Alperen. Evet Alperen, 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 hoş geldin Alperen, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Alperen, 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 hoş geldin Alperen. Özgürce A S M R'ye hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Alperen, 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 hoş geldin Alperen. Özgürce A S M R'ye hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Alperen.
İyi sabahlar, hayırlı sabahlar, iyi sabahlar Alperen. İyi akşamlar, iyi akşamlar Alperen. İyi akşamlar, iyi akşamlar Alperen. İyi akşamlar, iyi akşamlar Alperen. İyi geceler, iyi geceler, iyi geceler, iyi geceler Alperen. İyi geceler, iyi geceler Alperen. Allah rahatlık versin, Allah rahatlık versin Alperen. Alperen, Alperen, Alperen. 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 Allah rahatlık versin Alperen. İyi uykular, iyi uykular Alperen. İyi uykular Alperen. İyi uykular, iyi uykular, iyi, iyi, iyi uykular Alperen. İyi uykular, iyi uykular, iyi uykular Alperen. Alperen, Alperen, Alperen. İyi uykular Alperen. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, şimdi bir videomun daha sonuna geldim. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, Alperen için bir isim saymaca yaptım. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, sizler de isteklerinizi, yorumlarınızı yazın. Ben de elimden geldikçe isteklerinizi, yorumlarınızı okuyup isteklerinizi yapmaya çalışayım. Evet, daha şimdi bir isim saymacanın daha burada sonuna geldik. Evet, herkese iyi seyirler, iyi izlemeler diliyorum ve Özgürce A S M R'de kalın, esinle kalın ve Özgürce A S M R'ye de abone olmayı unutmayın değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Her zaman ben halkın ve Özgürce A S M R'siyim değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Onun için lütfen Özgürce A S M R'ye abone olursanız, bildirimleri açarsanız ve bir de tüm videolarımızı beğenirseniz çok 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 memnun olurum değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Bak, bana Alperen rica etti. Abi Bana isim saymaca yapar mısın dedi. Ben de hiçbir takipçimi, izleyicimi kırmadığım için ben de şimdi Alperen'e sıra geldiği için Alperen için özel olarak bir isim saymaca yaptım ve şimdi de bir isim saymacanın da burada sonuna geldim. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, bak böyle gösteriyorum, bak Alperen için özel olarak isim saymaca yaptım ve siz de isminizi YouTube kanalımda görmek istiyorsanız ben de sizin isteğinizi, yorumunuzu okuyup a böyle isminizi yazıp YouTube kanalımda paylaşırım ve sizler de inşallah beğenirsiniz deyip ve burada videomu bitiriyorum ve herkese iyi seyirler, iyi izlemeler. Bu video Alperen için özel olarak yapılmıştır. Alperen, bu video senindir. Evet, herkese iyi seyirler, iyi izlemeler ve Alperen sana da iyi akşamlar, iyi geceler ve iyi uykular diliyorum ve günaydın ve Özgürce A S M R'de hoş geldin, hoş geldin. Hiçbir zaman Özgürce A S M R'yi bırakma ve tüm arkadaşlarına ve tanıdıklarına ve herkese önerirsen çok memnun olurum ve inşallah da bu Alperen is-, isim saymacası çok izlenirse çok memnun olurum deyip videomu burada bitiriyorum ve herkese de iyi akşamlar ve iyi geceler ve iyi uykular Alperen. Ben bir isim saymacanın daha burada sonuna geldim. Herkese iyi akşamlar, iyi geceler. Alperen, bu isim saymaca videosu senindir. Evet, iyi izlemeler Alperen, iyi izlemeler Alperen, iyi izlemeler, iyi izlemeler Alperen. Bu isim saymaca videosu senindir. Evet, iyi seyirler, iyi izlemeler. Bir isim saymacanın daha burada sonuna geldim. Herkese iyi seyirler, iyi izlemeler ve bu isim saymaca videosu Alperen için özel olarak yapılmıştır. Evet Alperen, bu isim saymaca videosu senindir ve iyi akşamlar, iyi geceler, iyi uykular deyip videomu burada bitiriyorum.